6 koşmaz.
Evet. Bir son dakika bilgisini hemen sizlerle paylaşalım. Altı Bella Takıt start almıyor bu koşuda. Start verildi ve ikinci koşu maiden mücadelede başladı. 4 numaralı King Fatih çıkışta rakiplerinin 4-5 boy kadar gerisinde kaldı. 10 numara My Golden Queen de çıkışta 2,5 boy kaybetti. Bu ismin aksine çok iyi çıkış yapansa 1 numaralı Anadolu Express oldu. 1000 geçirirken numaranın sahibi dışarıdan 2 numara Best of Racer kendini gösterdi. O ikinciliğe yürüdü. Hemen içlerinde 5 numaralı Miralay'ım var. O 900 geçirmek üzereyken üçüncülükte. Onun dışında 9 numaralı Final Bullets'ı izliyorum. 2 boy kadar geride 5.liğe 7 numaralı Elacık sokuldu. Onların 2 boy kadar gerisinde 10 numaralı My Golden Queen, 2,5 boy kadar geride son sırada 4 numaralı King Fatih var. Düzlüğe gidilirken 1 numaralı Anadolu Express koşunun lideri. İç kulvardan buralarda 7 numaralı Elacık kendini gösterdi. Ancak dışında 2 numaralı Best of Racer var. O ikincilikteki yerini bırakmadı. Onların dışına doğru 9 numaralı Fire Bullets gelmeye çalışıyor. Aralarda 10 numaralı My Golden Queen var. En dışta ise 5 numaralı Miralay'ım açıldı. İç kulvarda kaldı 4 numaralı King Fatih. 1 numaralı Anadolu Express 300 geçirirken koşunun lideri artan temposuyla bir anda şimdi 200'den sonra gerideki grupla olan farkı 4-5 boya kadar çıkardı. 100'e doğru gidilirken artan performansı var. Gerideki grupla olan farkı biraz daha açıyor. 1 numaralı Anadolu Express yarış hayatı ikinci startında sonlarda yalnız koşuyu da kolayca kazanıyor. 10 numaralı My Golden Queen ikinci oldu. 4 numaralı King Fatih üçüncü olurken 5 numaralı Miralay'ım dördüncülükte kendine yer buldu. 7 numaralı Elacık'sa tabelanın son basamağıyla buluştu. 1 numaralı Anadolu Express ikinci koşu maiden mücadeleyi Antalya'da Müslüm Çelik'le kazandı.